FM24 Mobile severler. Evet, Hamza Ayaz kariyerimizde biliyorsunuz ki 43 milyona en son birinci partta burada kalmıştık. Gelişim güzel. Şu an herhalde en pahalı Türk futbolcu olma yolunda ilerliyoruz. Şöyle bir en son Barcelona'da kaldık. Bakalım 2029'da nerede olacağız? Hadi bakalım kariyerimiz başlasın. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. İlk defa izleyenler bu tarz videolar ve FM adına bütün taktikler kanalımda var. Başka rebuild isteyenler lütfen yorumlara gelsin. Hadi kariyerimiz başlasın. Evet, 2029'un son tatiline gidelim. Bakalım transfer oldu mu ya da Barcelona'da neler yaptık. Merak ediyorum cidden, ben de sizle beraber merak içindeyim. Güzel bir kariyer olacak mı bakalım. Türk rekorunu kıracağız mı? Kaç milyon euroyu göreceğiz en son? Evet, 73 milyon euro olmuşuz ve Barcelona'da özellikler patlamaya başlamış. Gördüğünüz gibi son maç 6 oynamışız ama bir bakalım. 41 maçta 21 gol, 8 asist. Evet, kariyer rekoruna yakın bir gol olmuş. Kariyer rekoru 25 maçta 21 gol, 9 asisti. Yine de güzel gidiyor. Pardon. Altınordu'da daha mı fazlaydı? Yok, değil. Evet, en fazla 21 gol var. Hadi bakalım 2030'a gidelim, bakalım neler olacak. Yani 73 milyon da şöyle bir bakalım değerine bir daha. 73 milyon euro da güzel para. Şu an en pahalı Türk futbolcu biz olduk bakalım. Şimdi ne yapıyoruz? 2030'a koşarak gidiyoruz. Evet, 2030'un son tatiline çıkıyoruz. Bakalım transfer var mı ya da kaç milyon euro olduk? Kaç gol attık? Kariyer rekoru var mı? Beraber görelim. Merak ediyorum harbiden. En son 73 milyon eurodaydık. Evet, Hamza Ayaz'a bir gidelim. Kulüp bul, pardon, özür dilerim. Evet, Barcelona'da 120 milyon euro. Oo, çok iyi bir sezon geçmiş ve o özellikler mükemmel olmuş. Abi ben 35 gol bekliyorum. Bak hiç bakmadım, yemin ederim. 35 gol bekliyorum. 33 gol yaklaşmış. Evet, kariyer rekoru kırıyoruz bu sefer. 42 maçta 33 gol, 7 asist gayet güzel olmuş. 4 tane de kırmızı kart yemişiz. Burada biraz agresifliğimiz ön planda gitmiş. Abi çok güzel değil mi? Şu özelliklere bak. Agresiflik 15 olmuş. O yüzden çok iyi olabiliriz ama yani 120 milyon euro şu an en pahalı Türk futbolcu olarak devam ediyoruz. Hadi 2031'e bir gidelim. Merakla bekliyorum. Transfer var mı? Şöyle harbiden bir sözleşme yapalım şöyle. Evet, ilgilenen yokmuş. Kim alacak bakalım. Altınordu %35 satış bedeli zaten şeyimiz varmış. 758 milyon euro satış bedeli var. Hadi bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz. 2031'de bakalım transfer var mı? Kaç milyon euro oluyoruz? Gelişim nasıl olacak?
En son 33 gol atmıştık. 120 milyon en max gördük. Bakalım ne kadar olacak? Evet, şu an tatilimiz bitti. Hadi bakalım Hamza Ayaz ne olmuş? 100. Evet, o düşüş var. Hala Barcelona kariyeri. Evet ama gelişim mükemmel olmuş. Son maç 10 oynamış. Bakalım neler yapmış. 31 maçta 23 gol. Bu sefer 31 maçta 31 gol sayısı katkısı vermiş. Geçen şeyde de 40 vermişti 42 maçta. Evet, bir tık sanki yerinde sekiyor bu Hamza Ayaz. Şöyle bir bakalım, sözleşme takip eden var mı? Kimse de takip etmiyor. Kariyerimiz Barcelona'dan bitecek. Barcelona efsanesi mi olacağız? Bakalım görelim. 2032 uçalım hemen. Evet, yıl oldu 2032. Son böyle tatilimize gidelim. 2033'te noktalayacağım bu kariyeri. Daha doğrusu bu sevi. Bakalım çok rebuild'e çok rağbet gelirse, izlenirse devamı gelir. Evet, bakalım transfer var mı? Neredeyiz? Evet, Barcelona devam ve değer düşmeye devam ediyor. 120 milyon max gördük. Şöyle bir bakalım. Geçmişte evet 33 maçta 24 gol, 15 asist var bu sefer. Gördüğünüz gibi asist sayısı da artmış baya. Bu sefer 39 gole katkıda bulunmuş bu sezon. Şöyle bir bakalım Hamza Ayaz'ın gelişimi. Evet, sağ sol normalde forvetin ortasında oynamış. Evet, özellikler gitgide artmakta. Max 120 gördük. Bakalım 2033'te kaç olacağız? Bu arada 25 yaşına da geldik. Artık olgunluk başladı. 16 yaşından çıtırdan başladığımız kariyere 25-26 yaşında bu videonun sonunda bitireceğim. Sonra istek gelirse 32'ye doğru gideceğiz ya da kariyer bitene kadar devam edeceğim. Hadi eyvallah, şimdi bir son 2033'e gidelim bakalım. Evet, 2033'ün son tatiline gidiyoruz arkadaşlar. Bu da videonun son yılı artık. İstenirse Rebuild'e devam edeceğim. Bakalım transfer var mı? Kaç milyon euro oldu? Kaç gol attı? Bu sefer son bir önceki 2032'de bayağı kariyer rekoru kırmıştı. Bakalım neler olmuş. Bu arada Beşiktaş'ta gördüğünüz gibi teknik direktör. Evet, Hamza Ayaz yine 97 milyon euroda yine Barcelona'da 2039'a kadar imza atmış Barcelona galiba. Kariyer komple Barcelona'da bitecek. Evet, bitiricilik 19 olmuş. 18, 8, 7 olduğuna göre biraz fazla gol atmış diye tahmin ederken 34 maçta 28 gol, 17 asist, 45 gole katkıda bulunmuşuz bu sefer. Bayağı da güzel olmuş. Kariyer arttıkça uçmuş. Aslında ligde de görüyorsunuz 25 maçta aslında oynamış. 19 gol, 16 asist de yaparak bence gayet de güzel oynamış. Ayrıca forvet oynayarak o kadar asist yapması da bence bayağı iyi olmuş. Şöyle bir Hamza Ayaz'a bakacak olursak evet, gördüğünüz gibi sadece forvet, iki ayağını beraber kullanıyor. Şöyle bir başarılarına bakalım neler yaptılar Barcelona ile. Evet, şöyle bir gidelim.
Altın Ordu'da Altın Ordu'yla grup ikincilik beyaz grup şampiyonu, yükseldiği lig ikinci ligde gördüğünüz gibi grup yapmış ile yükseldiği ikinci ligde sürünürken burada menajer diyor. Geç onu. Barcelona'da yılın futbolcusu olmuş. 2028'de Türkiye'nin menajeri kovulmuş. Ne alaka bizde? Evet, yılın futbolcusu yılın futbolcusu olmuş gördüğünüz gibi. Evet, kupalarda ise şöyle kupaları tıklayamıyoruz mu? 3 tane yerel kupa, 2 tane olumsuz demiş. Evet, onlara nasıl bakıyoruz şuradan? Göremiyoruz galiba. Evet, geçmiş gayet güzel gördüğünüz gibi. En son 145 milyon, 145 bin oldu. Evet, 225 bin olmuş. 26 yaşında iyice artık böyle olgunluk çökmüş. Bundan sonraki durağı neresi olur bilmiyorum ama bence artık bir transfer patlatmalı. Yani 2039'a kadar evet burada inatla burada duruyor. Neden transfer olmuyor onu da anlamadım. Şöyle bir kariyerine bakalım. Başka nereden görebiliyorduk onu? Şöyle profili tıkladığımızda evet, milli takımda ise 23 maçta 12 gol atmış. Görüyorsunuz yukarıda 26 yaşındaki yetenek Hamza Ayaz bu şekilde yargı dağıtmaya devam etmiş Barcelona'da. Barcelona'dan Türk futbolu. Hatta şöyle bir kariyerimize bakalım. Neyle başlamıştık? Birinci video izlemeyenler olursa evet, Ankaragücü'nde 16 yaşında başladık. Altın Ordu'ya kiralık gitmiştik. 16 gol attığımızda bizi çok ucuz bir rakama 26 milyara satmışlardı. Yeni eski paraya göre söyleyeyim. 26 milyarda ondan sonra 17 trilyon 17,5 milyon euroya, daha doğrusu öyle söyleyeyim, Barcelona'ya %35 karla Altınordu satmış. Burada Ankaragücü'nü çok büyük dolandırmış Altınordu oyunda. Evet, gördüğünüz gibi ondan sonra bir Malaga'ya gitmiş, geri gelmiş. Sonra Cartagena'ya gidip 25 maçta 21 gol atarak kariyeri oradan sonra Barcelona'da devam etmiş ve mükemmel şekilde ilerliyor. Bakalım, benim transfer bekliyorum. Bir transfer patlatmalı bence. Artık kariyerinin böyle en zirve olduğu zamanlarda bir tahta oturmalı dünya futbolunun. Bence Hamza Ayaz bunu yapacak kalitede. Gördüğünüz gibi buradan bir profil diyelim tekrardan. Profili şiir gibi. 120 milyon euroyu gördük en fazla. İnşallah 400 milyon euro, 200 milyon euroları da görürüz. Bir Haaland Maland gibi olabilecek mi hep beraber göreceğiz. Like atın, abone olun. Rebuild gelsin ya da istediğiniz başka bir rebuild varsa o gelsin. Allah'a emanetsiniz. Hepinizi seviyorum.